Beypazarı'nda doğan şairin mahlası Gülten Sultan'dır. Kültür Bakanlığı sanatçısı, halk şairidir. bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana Beypazarı Kız Teknik Meslek Lisesi'nde öğretmenlik yapmakta. iki bin on üç Kasım ayından itibaren TİKA ve M E B işbirliğiyle Yemen'in başkenti Sana'da Türk Yemen Meslek Enstitüsü'nde altı aylık öğretim üyeliği görevinden sonra tekrar eski okulunda görevine başlamıştır. Halen Beypazarı Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi'nde görevini sürdürmektedir. Atılan her tohumun meyvesi daldan bilinir. Utanan yüz değişir, rengi de aldan bilinir. Bu kadar sevme bu dünyayı, düşün kainatı. Ölümün buz gibi keskin yüzü saldan bilinir. Gülten Ertürk.
Çok teşekkür ediyorum. Sazımız biraz baskın. Birazcık daha e, alt seviyede olursa memnun olacağım. Ankara'nın Beypazarı ilçesinden kucak dolusu sevgi ve selamlarımı getirdim. Kabul buyurun efendim. Evet, e, vergi haftası dolayısıyla sevgili İbrahim Hocam'ın bizi burada buluşturması çok güzel bir duygu. Osmaniye benim ikinci gelişim. Severek geldim, koşa koşa geldim. E, sizlerle olmak güzel. Efendim benim e, toplamda on iki eserim var. Bunlardan ikisi şiir albümü, iki ders kitabım, yedi şiir, şiir kitabım, bir e, hikaye kitabım var. İki dizide oynayıp seslendirme yaptım. Ee, bunun yanı sıra üretmeye devam ediyoruz. Son kitabımızdan bir önceki kitabımız Harflerin Dansı da Türk Edebiyatı'nı ve Dünyada bir İlk. Size birazdan onunla ilgili bir eser sunacağım. Ama ilk önce vergi haftası ile ilgili şiirimizi seslendirelim istiyorum. Yurdumda yaşayan her insan vergisini niçin verdiğinin sebebini bilmeli. Bilinçli her insan zamanında vergisini ödemeli. Huzurlu bir toplum için seçenekleri siz seçin. Ülkenin kalkınması için üstüne düşen görevi bilmeli. Bilinçli her insan zamanında vergisini vermeli.
Yol, su, elektrik, İnsanoğluna kolaylık. İnsanoğlu en iyisine layık. Vergi ödeyenin eline koluna sağlık. Gelişen bir toplumda insanın yüzü gülmeli. Sorumluluk duygusu taşıyan her insan vergisini ödemeli. İnsanın insan üzerinde hakkı var. Birlik beraberlikten uzak insanın yaptığı ar. Birleştir ellerini, birlikten kuvvet doğar. Her vatandaş ülkesinin kıymetini bilmeli. Vergisini her insan mutlaka ödemeli, mutlaka ödemeli. Teşekkür ediyorum. Evet, üçüncü baskımız olacak bu kitap. Ee, kısa bir zaman içerisinde inşallah okuyucuyla tekrar buluşacak. Şimdi size benim okuyacağım şiir Bendeki Ben. Tam seksen sekiz tane B harfi var. Bütün e, kelimeler B ile başlıyor. Ayrıca bu kitap A'dan Z'ye asonans ve aliterasyon yapılmış dünyadaki tek ve ilk kitap. Bendeki Ben. Bağrıma bastığım bahar bakışlı, beni benliğine bin bağla bağla. Bunu sen buram buram bendeki bende, beni benliğine bin bağla bağla. Beleye beleye beyaza boya, buzullar boşalsın bir boydan boya. Bezmişken bulmuşum bakılmaz boya, beni benliğine bin bağla bağla. Besmele ile başla, batılı bırak. Beyhudelik bozulur, biçimin berrak. Bolluk bereketle ballandırarak beni benliğine bin bağla bağla. Benzersiz bestemsin berceste badem. Buğulu bakışın bademde badem. Bağımda bülbülüm bahçemde badem. Beni benliğine bin bağla bağla. Başaksın, bağrımda beslediğimsin. Bohçamı Buketle bezediğimsin. Bir çare, bir çare, birebir beklediğimsin. Beni benliğine bin bağla bağla, beni benliğine bin bağla bağla. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim şimdi normal bir şiir okuyayım, bir hece şiiri. Dört yılımı alan bir çalışmaydı aliterasyon ve sanat şiirleri. Artık diyordum normal şiir yazamıyorum diye. Ama sonuçta onu da yazmaya devam ediyoruz. Alın yazınıza gelsin. Kimin alın yazısı ve sevdiği kişi varsa bu şiir e, benden size ve onlara hediye gitsin istiyorum. Duygular tertemiz gelince dile, aşkın şarabını koydun sebile. Bir nur saçan yıldızlar bile, yar seni görünce ahiret batmış. Mevlam seni benim için yaratmış. Karanlık günümde düşmüşken derde, seninle gözümden çekildi perde. Neredeydin, neredeydin bunca zamandır nerede? Kader sensizlikte zor yaşatmış. Mevlam seni benim için yaratmış. Gönlüme huzuru saldı gelişin, hele beni benden iyi bilişin, maziyi süngerle hepten silişin, bütün zamanlara güzellik katmış. Mevlam seni benim için yaratmış. Bembeyaz sayfasın, kardan beyaz kar. Unuttur her şeyi, dört bir yandan sar. En başından senli zamana kadar felekten yediğim acı tokatmış. Mevlam seni benim için yaratmış. Çeyiz sandığımda emanetimsin. En zorlu anlarda metanetimsin. Sabrın sonundaki selametimsin. Varlığın dermansız bize takatmış. Mevlam seni benim için yaratmış.
Gün olur, gönüller dengini bulur. Saraysız, köşksüz de mutluluk olur. Sevdamıza herkes imrenir durur. Aşkın kalpte huzur, damakta tatmış. Mevlam seni benim için yaratmış. Hasretiyle içim içim yandım. Yüreğine yüreğimle bandım. Sevgisini yudumlayıp kandım. Sen gibi bakmayan gözler sakatmış. Mevlam seni benim için yaratmış. Manevi hazlarda yanımdasın yar. Canımdan içeri kanımdasın yar. Nefes aldığım her anımdasın yar. Tarih yıllar yılı seni aratmış. Mevlam seni benim için yaratmış. Gönülden gönüle başlarsa akın, en uzak mesafeler olurmuş yakın. Gül tenime diken batmasın sakın. Kadir kıymet bilmek gerçek sanatmış. Mevlam seni benim için yaratmış. Alnında yazısı, yüzde gülüşü, yaprak gözlüm diye atar soluşu. Her iki cihanda hayalim, düşüm, seninle geçtiğim köprü sıratmış. Mevlam seni benim için yaratmış. Mevlam seni benim için, benim için yaratmış. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar efendim.